I got budget in excess. I got love in excess. You cannot fuck with my set. Whip 120 right off the jet.
Kasa bu acı.
User left your channel.
Ne oluyor lan? Açıyorum.
User joined your channel.
Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Oo.
Hadi bakalım.
Dur lan. Oğlum oynama dur.
50 tane savunma sandığı mı? Oha!
Oho. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Ananı dur dur dur. Ben açacağım, dur Yiğit.
Dur. Tamam.
Yiğit dur.
Dur bir tane daha açayım.
250 mi?
Ondan 50 tane 50 tane 2 tane 2 tane 50 tane.
Dur bir dakika dur. Sakin ol çocuklar, bir dakika susun.
Dur 2'den 30 saniye.
Sakin.
Sakin. Oo.
Bir 10 tane sen, bir dakika dur.
Mehmet sen de hadi.
Bir 10 tane sen, bir 10 tane ben.
3 tane sen aç. Tamam 10 tane ben açayım, 10 tane sen.
Aynen.
Aç bakalım, sıra sende. Aa dur, bir tane daha varmış. Pardon dur. Lan. Heh. Bekle bir.
User joined your channel.
Mehmet. Oyunda mısın şu an? Bekle bırak sonra.
Bir dakika dur dur, geldim şimdi geldim.
Ben bir tane açayım, bir tane açayım dur.
Çevir hadi, bekliyorum.
Silah tamam. Sen de şimdi 10 tane aç bakalım. 30'da bırak.
Hadi bakalım.
30 saniyede sonra açacağım. Heyecan yaptım. Oo. <laughs> Tamam salla bir isim ama geç. <laughs> Tamam desene.
Enter'a bas lan sen.
Tamam başlıyorum. Oho, en sevdiğimden ama beyaz olsaydı daha iyiydi sarı. Neyse.
Ben sen önceden görüyorsun lan, bana söyle ne çıktığını, bana sonradan geliyor.
Şans kutusu. <laughs> 10 tane 50 tane.
Amına koy. Olsun lan, güçlü kullanıcı çıkarız.
Oğlum o değil. Ne yapıyorsun? Tamam devam et hadi.
Efsane kasa değil mi?
Aynen. Aç bakalım. O yeni yıl. Geç 75. <laughs> Hadi Mehmet. Oo işte bu. Aradığım buydu. Aa, tamam al de uzatma. Bak. <laughs> Yemin ediyorum bunu istiyordum.
Yemin et.
Bak 52 tane var, 102 tane oldu. <laughs>
En çok ne istiyorsun sen?
Ben en çok şu nadir eşya kutusu. Görünüş. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Acı felaket dizdim çarı ya. Tamam de ya. Boş ver al de boş ver. Dizdim ben artık çarı. <laughs> 3 tane Süper Lig aldı. Aç 2 tane bakalım ne çıkacak buradan. Hadi aslanım benim, çıkar bir şeyler. Hadi koçum. Olimpiyat 75.
Alev dövmesi 14. Tam sakin ol, heyecan yapma. Son kez aç bakalım. Hadi koçum. Oo. <laughs> Na, özel eşya sandığı güzel. Yeşil oda çıkıyor. Tamam. Vay abi.
Aga ban yeme gibi bir ihtimalin oluyor mu?
Yo niye ki?
Ne bileyim inşallah ban yersin.
<laughs> Tövbe estağfurullah, öyle şeyler deme şimdi. Sevinçliyim burada, içimden geçmiyor.
Amına KP kaç oluyor şu an? 1 milyon mu oluyor?
Aynen 1 milyona geldi.
Ay amına koyacağım ya. Moralim bozuldu.
Dur heyecanlıyım dur. <laughs> Yapma.
Ya M4 abi kasasına gel açayım şunu.
Dur acı bir efsanevi kasaları açalım. Sonra ona gidelim. Dur. Dur heyecanlandırma. Dur.
Efsanevi kasa nerede?
Orada bak onun altındaki. Bekle. 15 tane açıyorum.
Bitmemiş miydi oğlum bu?
Yok. <laughs> 15 tane ben açıyorum, 15 sen, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Özel alfa 5 tane.
İyi iyi gene iyi.
Altın kutusu 10, 50 tane.
Yavaş yavaş aç ben de göreyim aga.
Hadi bak sans kutusu 80 tane.
Karakter kutusu tamam.
Cool KP kutusu 80 tane.
O iyi. O çok iyi.
50 tane aynen. Bir tane nadir eşya çıksa falan ya. Uçacağım burada herhalde.
Nereden çıkıyor? O da buradan mı çıkıyor?
Aynen. 90 günlük eşya çıkıyor içinden.
Ha.
3 aylık.
İnşallah çıkmaz.
<laughs> Sen çıkartırsın bence ya. Dur şimdi 15 tane kalsın.
Amına koyayım çevirmem ki, çevirmem ki.
Bak 30 tane.
Tüh amına koyayım.
<laughs>
Moralim yine bozuldu ha.
Dur sonuncuyu açıyorum. Sıra sende Mehmet. Devam et. Hadi abi.
Amına koyayım inşallah çirkin şey. Atayım mı lan?
Yok dövem hadi hadi.
Atayım mı? He?
Bak.
Abi de, abi de, abi de.
Tamam abi. Yapma.
He tamam ona göre.
<laughs> Oğlum bu güzel.
Aklını alırım ha.
Görünür sandığı adamsı. 75 tane.
Amına bende sonradan gözüküyor. Sende niye önceden gözüküyor?
Sen Alpimix'e bağlanıyorsun ya. Karakter kutusu 2'den bunu salla.
Şuraya bak sanki var ya menajer boku yemiş lan. <laughs> Daha önceden söylüyormuşsun gibi.
<laughs>
Ne çıktı ne çıktı ne çıktı söyle.
2'den 30.
230 mu?
2 gizemliden 30 tane. 2'den.
Ha ay amına koyayım beni niye bu hep şeye getiriyor, fake'e getiriyor, fake'e.
Altın kutusu.
Amına koyacağım ya. Ananı halledeyim. Oh iyi oldu. İlkin bir şey çıktı ilk defa.
<laughs> 10 tane hadi 11 tane. Bak, çıkar bir tane nadilesi hadi.
Hop yardak kutusu. <laughs>
<laughs>
Amına bana sonradan geliyor. Ve ne çıkıyor?
Tüh.
Hadi Mehmet. Nadir eşya çıkar bir tane. Sevinelim burada. Oo, tamam boş ver. Fazla heyecanlanma. <laughs>
Ne bu ya amına? Oğlum sen bakma ya, sen söyleyince zevki kaçıyor ya. Dur söyleme.
Tamam.
Hop ay amına koyayım. Gülüşünden anladım çirkin bir şey oldum zaten. Gülme lan, mikrofon basma sen, sus.
Tamam. Kova.
Oğlum sussana.
Tamam abi. <laughs> Hadi oğlum aç şunları. Daha karpuz keseceğiz hadi. <laughs>
Karpuz dedim de aklıma geldi ya. Ama gerçi daha demin yedim.
Tamam. 5 tane kaldı hadi Mehmet. Yeni yıl salla.
Oğlum söyleme dedim sana bak, sikerim seni.
<laughs> Tamam. Gizemli salla.
Oğlum sussana.
Tamam. Yeni yıl salla.
Amına koyacağım şimdi ha.
Tamam hadi. Sans salla. Sana gerçekten.
Oh iyi oldu. İyi oldu sana, oh iyi oldu.
Hadi Mehmet. Hadi sonuncu. Oğlum 50 tane şey açtık. 51 tane. Bir şey çıkmadı. Bu ne ya?
Amına koyayım ya. Özel eşya sandığımı.
Çık. Dur bekle.